Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canangül, Ayşegül gibi bitişik. Yeni bir saksılık projesiyle karşınızdayım. Bir önceki videoda duvara asmak için bir saksılık yapmıştık. Bu da böyle saksı kılıfı aslında. Saksılarınızın o sıkıcı görüntüsünden kurtulmak için çok güzel bir yöntem. Yapımı da çok çok kolay. Zaten hep sık iğnelerle yaptım. Herkesin, yeni başlayanların bile zorlanmadan yapabileceği bir proje oldu. Ben saksıma göre bu şekilde küçük boyut çalıştım ama siz aynı yöntemle çok daha büyük saksı kılıfları yapabilirsiniz. Ben bu şekilde nazar boncuklarıyla süsledim. Tabi bu da tamamen sizin zevkinize kalmış. Farklı boncuklarla da süsleyebilirsiniz. Direkt boncukla hiç süsleme yapmayıp bu şekilde de bırakabilirsiniz. Artık orası tamamen sizin hayal gücünüze ve zevkinize kalmış. Benim çok sevdiğim bir proje oldu. Umarım sizler de seversiniz. Yapımına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Dilerseniz beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Onun da linkine aşağıdan açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. O zaman yapımına geçelim. Bu projede jüt ip kullanıyorum. Süslemek için de şöyle nazar boncuklarım var. Tığım da 4 milimetre. Hazırsak başlayalım. İlk başta sihirli halkamla başlıyorum. İpimi bu şekilde çevirdim. Buradan halkanın içine batıp arkadan ilmek alıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde sihirli halkamı oluşturdum. Şimdi sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 6 tane sık iğneden sonra sihirli halkamı şöyle sıkıca kapatıyorum. İlk başta yaptığım sık iğneye batıyorum ve buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Burada bir tane zincir çektim. Yine ilmek kaydırma yaptığım yere, yani ilk sık iğneye batıp ikinci sıranın ilk sık iğnesini yapıyorum. Bu sırada hepsine çift batacağız. Yine aynı yere batıyorum. İpimi de alttan yürütüyorum, üstünü örüyorum. Ve yine aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Her birine çift batıyoruz. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum.
Her birine çift batarak bu sıranın sonuna geldim. 6 ilmekle başlamıştık. Şu an 12 ilmeğe çıkarmış olduk. Yine ilk sık iğneye batıp ilmek kaydırıyorum ve bir tane zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şimdi bu sırada da bir tane tek, bir tane çift olarak ilerleyeceğiz. Sıranın sonunda da ilmek sayımız 18'e çıkmış olacak. Üçüncü sıranın da sonuna geldik. Üçüncü sırayla beraber ilmek sayımız 18'e çıktı. 6 ile başladık, 12'ye çıkardık. Son sırada da 18'e çıkardık. Şimdi 24'e çıkaracağız ilmek sayımızı. Bu sırada da 2 tek, bir çift olarak ilerliyorum. 2 tane tek battım. 3. ilmeğime çift battım. Bu şekilde sırayı tamamlıyorum. 2 tek, bir çift. Dördüncü sıranın da sonuna gelmiş olduk. Dördüncü sırayla beraber dediğim gibi ilmek sayımızı 24'e çıkardık. Bundan sonra hep bu şekilde ilerleyecek. Bir sonraki sırada 3 tek bir çift, ondan sonraki sırada 4 tek bir çift olarak ilerleyecek. Yani her sırada 6 tane arttırmış olacağız. Bu şekilde istediğimiz genişliğe gelene kadar tabanı büyütüyoruz. Bu tabanı da saksınızın en geniş yerine göre belirliyorsunuz genişliğini. Ben bu şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar örmeye devam ettim. 12 sıra ördüm. Yani en son 10 tek bir çift olarak tamamladım bu sırayı da. Şu an toplamda 72 tane ilmeğim var. Bu şekilde tabanını istediğim büyüklüğe getirdikten sonra şimdi ilmeklerin şöyle arka tarafına batıyoruz. Normalde buraya batıyorduk. Şimdi bu şekilde üstteki şu başak şeklinde görünen yerin arka tarafına batıyoruz. Buraya yine ilmek kaydırma yapıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere battım. Sık iğne. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Arka tarafına batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Bu sırada artık arttırma yapmıyoruz. Hepsine birer kere batarak devam ediyorum. Bu sıranın da sonuna geldik. Şimdi burada batarken artık normal batıyorum. Bu şekilde. Batıp yine ilmek kaydırıyorum. Ve bir zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şimdi bundan sonra 5 sıra daha hiç arttırma yapmadan her birine birer kere batarak devam edeceğiz.
Söylediğim gibi 5 sıra daha ördüm. Hiç arttırma yapmadan. Yani şu üst sırada toplamda 6 sıra örmüş olduk. Şimdi bu sırada küçük küçük popcornlar yapacağız. Yine ilk ilmeğe batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Ve bir tane zincirle üst sıraya çıktım. Şimdi benim toplamda 72 tane sık iğnem var. Belli aralıklarla küçük küçük popcornlar koyacağım. Ben 8'e böldüm. Yani 9 tane de bir popcorn yapacağım. Şimdi ilk başta tam bu başlangıç noktasına gelmesin diye buraları 4 4 ayırıyorum. İlk başta 4 tane sık iğne yapıyorum. 4 tane sık iğneden sonra buradaki ilmeğimi şöyle biraz uzun bırakıyorum. İpimi doladım. Bir sonrakine batıyorum. Şöyle ilmek alıyorum. Tekrar doladım. Yine aynı yere batıyorum. Yine ilmek alıyorum. Bu 2 oldu. Tekrar doladım, battım, ilmek aldım. 3 oldu. Tekrar doladım, battım, ilmek aldım. 4 oldu. Bu şekilde ilmekleri tığın üstüne topladım. Şimdi buradan ipimi alıp hepsinin içinden geçiriyorum. Burada zincir çekmiyoruz. Şöyle parmağımla biraz ittiriyorum öne doğru buradaki popcorn'u. Hemen yanındaki sık iğneye geçiyorum. Şöyle itelim ön tarafa ve buraya hemen sık iğne yapıyorum. Üst tarafı böyle gözükecek. Yani buradan da ilmeğiniz devam edecek. Şimdi artık 8 tane yapacağım. Zaten ilkini yaptık. 8 tane sık iğne yapıyorum diğer popcorn'a kadar. Tabii siz bu aralığı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sık yapabilirsiniz, daha seyrek yapabilirsiniz. 8 tane sık iğnemi yaptım. Yine ilmeğimi biraz uzun bırakıyorum. İpimi doladım. Hemen sıradakine batıp ilmek alıyorum. Bunu 4 kere tekrarlıyorum. 2, 3 ve 4. Hepsinin içinden ipimi geçiriyorum. Hiç zincir çekmeden sıradaki sık iğneye geçiyorum. Şöyle sık iğnemi kapatmadan buradaki popcorn'u şöyle öne itiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. 8 tane sık iğne, 9.ya popcorn yapacağım. Şöyle sıranın sonuna kadar geldim. Burada son popcornumu yapıyorum. Sıra sonunda 5 tane ilmeğim kaldı. Yine ipimi biraz uzun bırakıp batıyorum. İlmek alıyorum. Tekrar doladım, battım, ilmek aldım. Bu şekilde 4 kere batıyorum. Topladığım ilmeklerin içinden ipimi geçiriyorum.
Sonda 4 tane ilmeğim kaldı zaten. Bunlara da sık iğne yapıyorum. Böylece sıranın sonuna gelmiş oldum. Yine ilk ilmeğe batıp burada ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincirle üst sıraya çıkıyorum. Şimdi 4 sıra yine aynı burada yaptığımız gibi hepsine birer kere batarak sık iğne yapacağım. Şu popcorn'un üstüne kadar geleyim. Orada nereye batıyoruz onu da göstereyim. Baştaki 4 tane sık iğnemi yaptım. Bakın tam popcorn'un üstüne geldim. O da burada. Zaten arada zincir falan çekmediğimiz için şöyle ilmekler net bir şekilde gözüküyor. Hemen yanındakine geçiyorum. Bakın yine popcorn'un üstüne geldim. Burada ilmeğim. Şöyle. Yine buraya batıp sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde devam ederek sık iğnelerle döneceğim. 4 sıra daha. Popcorn'u sıradan sonra 4 sıra daha sık iğnelerle döndüm etrafını. Şimdi bu sırada yine popcorn yapıyoruz. Ama tam aynı hizaya değil, şöyle ortalarında kalacak şekilde yapacağız. O yüzden burada hemen ilk ilmeğime popcorn yapacağım. Yine battım, ilmek kaydırdım ilk ilmeğe. Bir tane zincirle üst sıraya çıktım. Şimdi burada ilmeğimi biraz uzun bırakıyorum yine. İpimi doluyorum. İlk ilmeğe batıp ilmek alıyorum. Aynı diğer sırada olduğu gibi 4 kere ilmek aldım. Şimdi yine hepsinin içinden geçirdim. Bir sonrakine batıp yine sık iğne yapıyorum. Yine arada 8 tane sık iğne olacak. İlkini zaten batmıştık. Yine arada 8 tane sık iğne yapıyorum. 8 sık iğneden sonra yine ilmeğimi uzun bıraktım. Hemen sıradakine batıp yine popcorn yapıyorum. Bu sırada yaptığımız popcornlar böyle tam ortada kalacak. Bu şekilde bu sırayı da dönüp bitiriyorum. Bu sıranın da sonuna geldim. Burada sıra başına bağlarken ilk ilmeğimiz burada popcorn'un üstünde. Şöyle. Buraya batıyorum.
Ve sıramı buraya bağlıyorum. Yine bir zincirle üst sıraya çıktım. Benim saksımın boyu küçük. Şöyle şu kadar. O yüzden ben bir daha popcorn yapmayacağım. Ama siz yapmaya devam ederseniz yine bu sıradan sonra 4 sıra sık iğnelerle dönüp bu sırayı tekrarlayacaksınız. Yani 4 tane sık iğneyle başlayıp 5.ye popcorn. Yani yine böyle çapraz gidecek. Bir sonraki sırada yine burayı tekrarlayacaksınız. Bu şekilde devam edecek istediğiniz uzunluğa gelene kadar. Ben bu sıradan sonra artık popcorn yapmıyorum. İlk başta 6 sıra sık iğne ile başlamıştım. Şimdi yine 6 sıra sık iğne yapacağım. Son popcornlu sıradan sonra 5 sıra sık iğne döndüm. 6 sıra demiştim. Şimdi son sırasını ters sık iğne olarak döneceğim. Burada yine sırayı bağladım. Bir tane zincir çektim. Şöyle. Şimdi ters sık iğneyi şöyle yapıyoruz. Normalde sola doğru ilerliyorduk ya. Şimdi sağa doğru ilerleyeceğiz. Bakın terse batıyorum. Yani buraya değil bu tarafa batıyorum. Yine buradan ilmek aldım ve sık iğne yaptım. Geriye doğru batıyoruz yani. Bu şekilde yine komple etrafını dönüyorum. Sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi burada ilmeği arkaya çekerek bitireceğim. Tığımı ipten çıkarıyorum. Hemen burada baştaki sık iğneye battım. Buradaki ilmeğimi arkaya çekiyorum. Burada bir kere kilitliyorum ipimi. Şöyle biraz uzun kesip bitiriyorum. Bu ipi de şöyle arka tarafa saklayacağım. Tığla iç tarafa çekerek. Şöyle ipimi sakladım arka tarafa. Bakın burada. Boncuklarımı da diktim. Şöyle tam tersi yönde yine çapraz çapraz diktim. Tabii bu tamamen sizin zevkinize kalmış. İsterseniz hiç boncuk işlemeden de bırakabilirsiniz. Ama bence böyle bir hareket geldi. Daha güzel durdu. Şimdi şöyle çiçeğimizi içine alalım. Bir son haline bakalım. Ben tabağını koymadım altına. Ya şu yükseklik aslında tabak için bıraktığım yükseklik. Böylelikle bu projenin de sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.